Savaşı ölmekten korkmayanlar kazanır.
Amerikan emperyalizmi ve İsrail Siyonizmi ile bütün insanlık arasında cepheleşiyor. Doğu Akdeniz bu cepheleşmenin odağı haline gelmiş bulunuyor. Şimdi bütün bölgemiz ve bütün insanlık için kritik bir noktaya geldik. Kritik bir noktadayız. Cephedeki kaderlerimiz ortaktır. Filistin kazanırsa Amerika ve İsrail'in sözde Kürdistan planı kaybeder. Filistin'in kesin zaferi hepimizin zaferi olacaktır.
Kürsüye davet ediyorum.
هل شاهد الرئيس ترامب مشهد العودة الأسطوري؟ شعب لن يموت، شعب مولود تحت ضربات القنابل والانفجارات، شعب يقوم من تحت الخراب، شعب يبني فوق بيته فوق جسده، شعب ينظف بقايا الموت عن عتبة الدار، أطفال يلعبون بما عثروا عليه من أشيائهم الصغيرة تحت الإسمنت والحديد. نسمع من يدق المسامير في الخشب، ونرى من يجمع الحجارة ويوقد النار ويعلن أن غزة تنتقل إلى ورشتها. ذهب الموت وجاءت الحياة.
Başkan Trump efsanevi geri dönüş sahnesini izledi mi? Ölmeyecek bir halk, bombaların ve patlamaların darbeleri altında doğan bir halk, yıkıntıların altında yükselen bir halk, bedenlerinin üzerine evini inşa eden bir halk, kapının önünden ölümün kalıntılarını temizleyen bir halk, çimento ve demirin altında buldukları küçük şeylerle oynayan çocuklar. Birinin tahtaya çivi çaktığını duyuyoruz. Birinin taş toplayıp ateş yaktığını ve Gazze'nin atölyesini taşındığını, ölümün gittiğini ve hayatın geldiğini ilan ettiğini görüyoruz.
كيف عادوا وقد أصبحت غزة مكانا لا يصلح للعيش والسكن كما ظنوا؟ غزة عادت إلى العصور الحجرية كما قال جنرالات الحرب في تل أبيب، لكنهم لا يعرفون أن الشعب الفلسطيني ليس بوسع أي حرب أن تطرده من أرضه. هذه الأرض خصيبة رغم الحريق والجحيم. هذه الأرض قادرة على التجديد والنماء، فيها الماء وفيها الدم والتراب والهواء، فيها البحر والمد والجزر والطوفان والرمل والتاريخ والبذور، والأجساد المعجونة بالطين ما زالت طازجة. كيف عادوا؟ إنها معجزة، وعلى العالم الآن أن ينحني احتراما لهذا الشعب الذي كلما انهار المكان أعاد ترتيب المكان، يبني حياته ألف مرة ومرة. وهنا باقون للمرة التي لا تحصى، نرمم ما بداخلنا من فقدان وأحزان، ونملك فأسا وحجرا، نزرع شجرة، نكتب نشيدنا الوطني. إنها هوية الروح منذ الأزل وإلى الأبد، لا مكان آخر لنا، فمن المقبرة إلى الأرض ومن الأرض إلى المقبرة.
Gazze'nin düşündükleri gibi oturmaya ve yaşamaya uygun bir yer olmadığını anlayınca nasıl geri döndüler? Tel Aviv'deki savaş generallerinin söylediği gibi Gazze taş devrine döndü. Ama Filistin halkının hiçbir savaşla toprağından kovulamayacağı bilmiyorlar. Bu toprak ateşe rağmen bereketli. Bu toprak yenilenmeye ve büyümeye muktedirdir. İçinde su, kan, toprak ve hava vardır. İçinde deniz, gelgit, sel, kum, tarih ve tohumlar vardır. Çamurla yoğrulmuş bedenler hala tazedir. Nasıl geri döndüler? Bu bir mucizedir. Ve dünya şimdi Filistin halkının önünde eğilmelidir. Filistin halkı bir yer çöktüğünde onu yeniden inşa eder. Hayatlarını binlerce kez yeniden kurarlar. Ve biz burada sayısız kez kalacağız. İçimizdeki kayıpları ve acıları onarırız. Bir balta, bir taş tutarız. Bir ağaç dikeriz. Milli marşımızı yazarız. Ruhun ezelden ebede kimliğidir. Bizim için başka bir yer yoktur. Mezarlıktan toprağa, topraktan mezarlığa.
الأخوات والأخوة الحضور، السيدات والسادة، لأن من لا يشكر الناس لا يشكر الله، فوجب علينا أن نتقدم كفلسطينيين بالشكر الجزيل لكم أصدقائنا وأشقائنا في تركيا.
الرئيس رجب طيب أردوغان، الحكومة التركية، مجلس الأمة التركي الكبير، الأحزاب السياسية، مؤسسات المجتمع المدني، المواطنين الأعزاء في تركيا، يا من وقفتم جميعا إلى جانب شعبنا في هذه المعركة كما وقفتم إلى جانبنا في كل معاركنا الوطنية وفي كل الاتجاهات، سياسيا، قانونيا، إغاثيا، إنسانيا وإعلاميا، إلى جانب النشاطات والفعاليات التضامنية المختلفة. شكرا لكم من القلب، ونعدكم أننا سنبقى أوفياء لدماء شهدائنا التي لن تذهب هدرا، وسنبقى مؤتمنين على أماناتنا في المسجد الأقصى ومدينة القدس، فليس منا وليس فينا وليس بيننا من يفرط بذرة من تراب فلسطين أو بحجر من حجارة القدس.
Değerli kardeşlerim, hanımefendiler ve beyefendiler, insanlara teşekkür etmeyen Allah'a da şükür etmez. Bunun için Türkiye'deki dostlarımıza, kardeşlerimize, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Türkiye hükümetine, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, siyasi partilere, sivil toplum kuruluşlarına, sevgili Türk vatandaşlarına teşekkür etmek bizim görevimizdir. Hepiniz tüm ulusal mücadelelerimizde yanımızda olduğunuz gibi bu savaşta da halkımızın yanında yer aldınız. Her yönden yardım, siyasi, hukuki, insani ve medyatik anlamda ayrıca çeşitli dayanışma faaliyetleriyle halkımızın yanında oldunuz. Olduğunuz için sizlere yürekten teşekkür ediyoruz. Şehitlerimizin boşa çıkamayacağı kanına sadık kalacağımıza, emanetimiz olan Kudüs'e ve Mescid-i Aksa'ya sadık kalacağımıza söz veriyoruz. Aramızda Filistin toprağının bir zerresini, Kudüs'ün bir taşını verecek kimse yoktur. Çok yaşa Filistin Türkiye kardeşliği ve sevgisi. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.